Merhaba, selam arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bursa manzarası eşliğinde bugün sizlere e, Latince ismi Steplia olarak bilinen leş kaktüsünden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi benimkisi çiçeklenmeye başladı. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel çiçek açıyor. Ve de daha tomurcukları var. Yeni açmaya başladı. Ve bir de size şunu göstermek istedim. Tohumu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Gösterebileceğim mi acaba? Şöyle bakar mısınız? Bu bir tohumdur arkadaşlar. İçine bakar mısınız? Nasıl göstereyim şöyle. Bunun içinde şöyle gördüğünüz gibi bir sürü tohumları var arkadaşlar. Bunu ben alacağım şimdi. E, toprağa, toprakla buluşturacağım. Birçok leş kaktüsü elde etmiş olacağım. Bunun kokusu çok kötü deniliyor. Ama benimkisi pek kötü kokmuyor nedense. Bilmiyorum arkadaşlar. Fazla yaklaşmadıktan sonra ne bileyim yani ben yaklaşıyorum da gene de yani öyle bir kötü kokusu yok bu güzelliğimin. Neden buna leş kaktüsü diyorlar bilmiyorum. İşte dediğim gibi bir de bunun bordası oluyor. O bordasına daha çok sinekler geliyor. Buna görmüş olduğunuz gibi sinek falan da pek gelmiyor arkadaşlar. Şöyle benim şurada da var, onu da size göstereyim. Şöyle mesela bu da var. Daha birçok var. Bu daha açmaya başlamadı. Sadece bu başladı. Bir de bunun görmüş olduğunuz gibi içinde bayağı panda ekmişim. Bir tane daha kaktüs ekmişim. üç dört tane çiçek var bu saksının içinde. Bu görmüş olduğunuz gibi o kadar yok. Bu fazla güneşe maruz kaldığı zaman yaprakları kızarıyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, e, açık ay, e, aydınlık alanda bakın. Fakat öğlenleyin o direkt güneş olan bir ile üç arasındaki olan güneşten muhafaza etmeye çalışın ki yaprakları kızarmasın. Dediğim gibi bu bir kaktüs türüdür. Fakat nasıl diyeyim, öteki kaktüsleri fazla sulamayız. Bu o kadar susuzluğa gelmiyor. Hemen yaprakları böyle nasıl diyeyim, ben susuzum diyerekten size belli ediyor. Hemen yaprakları böyle büzüşüyor, belli ediyor yani susuzluk halini. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Toprağı yani tam kurumadan su vermemiz gerekiyor. Toprağı da bunun e, kaktüs sukulent toprağına ekmiştim ben. Sizler de öyle ekebilirsiniz kaktüs sukulent toprağına.
Yani bakımı çok çok kolay. Hani üretimi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Mesela şöyle bir çelik alma yöntemiyle bunu buradan şöyle ayıracağım arkadaşlar ben şuradan. Bundan iki tane elde edebiliriz mesela. Toprağa gömdüğümüz zaman iki tane çelik alma yöntemiyle iki adet leş kaktüsümüz olur. Dediğim gibi böyle tohumlarından da şurada tohum kesesini ben size gösterdim. Temin de gösterdim. Şimdi de göstereyim. Şu tohum kesesi arkadaşlar. Bu tohum kesesinden de üretilebiliyor. Çelik alma yöntemiyle de e, dibinden gelen sürgünler varsa ondan köklü çıkararak da ayırabiliriz. Öyle de üretebiliriz. Yani dediğim gibi üretimi bir o kadar çok kolay. Sade direkt güneşe maruz kalmasın ve de toprağı tam kurumadan sulayalım. Dediğim gibi güneşe tam maruz kalırsa yaprakları kırmızımsı bir renk alıyor. Toprağı da dediğim gibi kaktüs sukulent toprağı olmalı. Yani bakımı çok çok kolay arkadaşlar. Bu öteki kaktüsler gibi dikenli de değil dikkat ederseniz. Öteki kaktüsler dikenli oluyor fakat bu gördüğünüz gibi bu leş kaktüsü dikenli değil. Bunun birkaç çeşidi var. E, hatta size bir tane daha vardı benim. Onu da gösterecektim ama şöyle. Şurada göstereyim ben. Şu da şöyle bir çeşidi. Bu da küçük böyle bordo rengi açıyor burada. Bu, bu da aynı leş kaktüsü fakat bunun çiçeği de daha değişik, rengi de daha değişik ve de yapraklarına bakarsanız yaprakları bile daha değişik bu leş kaktüsümüzün. Bunun birçok türü oluyor arkadaşlar. Bende olanı bir bu türü var, bir de bu leopar desenli olanı var. Bir de başka bir çeşidi daha var. Ben çok seviyorum bunları. Ne bileyim bilmiyorum yani böyle açmaya başladıktan sonra sizi bütün yaz boyunca çiçeksiz bırakmaz. Dediğim gibi bakımı da yani öteki kaktüsler gibi çok çok kolaydır. Fazla susuzluk, susuz bırakmayın yani. Ben hep şöyle toprağını kontrol ederim. Böyle parmağımla. Yani nasıl diyeyim, bu yaz sıcaklarında mesela her gün hemen hemen sularım. Öteki kaktüslerimi on günde bir sularsam bunları hemen hemen o, e, her gün suluyorum.
Sizler de öyle yap, yaparsanız çok çok iyi olur. Ve bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar, kaktüslerimize ballı su verelim. Ballı su çok çok faydası oluyor. E, ballı su nasıl oluyor derseniz, bir litre suyun içine bir yemek kaşığı bal karıştırarak onu iyicene böyle nasıl diyeyim eritene kadar karıştırıyoruz. Azar azar, mesela şu görmüş olduğunuz saksıya ben bir su bardağı veriyorum. Şuna bir çay bardağı verebilirim. Yani saksısına göre siz kendiniz ayarlayacaksınız. Çok çok faydası oluyor ve yaprakları çok güzel parlak oluyor. Daha çok çiçek açmalarına neden oluyor. Yani o ballı suyun faydasını ben çok gördüm. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Rengine bakar mısınız? Bu leoparı ben çok seviyorum. Öteki türlerini de çok seviyorum da bu leopar sanki ya Rabbim, Allah'ım şuraya bakar mısınız? Oya gibi ya Rabbim. Bir harika görünüyor. Şimdi bu açmaya başladığı zaman birçok açacak arkadaşlar. Daha yeni açmaya başladı. Şurada gösterdiğim şu panda türüm var. O da çok güzeldir. Şu şöyle gösterebiliyor mu? Onu da oradan çıkartacağım yavrum. Orada basılmış. Onu da ayrı bir yere almayı düşünüyorum. Burada çok sıkışmış bunlar. Leş kaktüslerinden onlara pek, hele bir de leş kaktüslerinden onlara pek yer kalmamış. Bir de öteki kaktüsüm de bayağı büyümüş. Onu da ayrı bir yere almak lazım. Ben gördüğünüz gibi böyle saksılarıma birkaç çeşit hep ekerim. Ve de hoşuma gidiyor, bilmiyorum artık. Hele bunların dalları kırıldıkça, bir de şöyle sizlere söyleyeyim. Dokunduğunuz zaman hemen dalları kırılır bunların arkadaşlar. Böyle kırılan dalları, şöyle kırılan dallarımız olduğu zaman mesela ben bunları dediğim gibi şuradan şöyle ikiye ayırarak şundan iki tane gene bir saksımın dibine gömeceğim. Gene iki tane leş kaktüsümüz olacak. Tabii ki ya bir arkadaşıma hediye edebilirim. Öyle çoğaltıyorum yani. Çok çok da iyi oluyor. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. Şöyle açmış haline leş kaktüsü deniliyor bunun. Şöyle şuradaki size şöyle göstereyim. Şu tomurcuklu haline de damat bohçası diyorlar. Herhalde ona benzetmişler damat bohçasına. Bu kapalı hali. Daha uçlarında da var yavrumun dört beş tane daha tomurcu. Bu da açmış hali de leş kaktüsü olarak geçiyor. Yani halk arasında bilinen ismi leş kaktüsü ve damat bohçası olarak biliniyor.
Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Ben kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda ufak bir emoji dahi olsa e, eklerseniz çok çok memnun olurum. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçsin. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun derim.